Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve yolculuğumuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar kaza yaptık. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Yine geldik arkadaşlar. Arkadaşlar gideceğimiz yere arkadaşlar varmamıza kaç saat kalmış? 5 saat 9 dakika kalmış arkadaşlar. O yüzden azıcık hızlı olmamız lazım ama hızını da geçmememiz lazım. Evet arkadaşlar. İlerliyoruz. Arkadaşlar hızını geçtik.
Kırmızına markası arkadaşlar Mercedes. Motor arızalanmış arkadaşlar ve arkadaşlar evet burada arkadaşlar bayrağı var arkadaşlar. Arkadaşlar şurada. Evet arkadaşlar. İlerliyoruz arkadaşlar. Sınır arkadaşlar 40'mış. İlerliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar varmamıza 4 saat 21 dakika kalmış. Arkadaşlar evet. Evet. Arkadaşlar sınırı geçtik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlerliyoruz arkadaşlar.
Arkamızda arkadaşlar odun var arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar odunlar sağ girmesin diye üstünü şeyle örtmüşlerdi arkadaşlar kaza yaptık. Arkadaşlar motorumuz arızalandı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlerliyoruz. Evet arkadaşlar. Az kalsın çarpıyorduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 3 saat 20 dakika kalmış arkadaşlar varmamıza. Kırmızı arkadaşlar. Kırmızı markası arkadaşlar Mercedes. Şu direksiyon üstünde yazıyor arkadaşlar. Benzin istasyonuna falan gidince arkadaşlar işçisini de göstereceğim. Ama da benzinimiz var arkadaşlar. O yüzden şimdi gösteremiyorum. Evet arkadaşlar. İlerliyoruz. Arkadaşlar var mı? Kaç kilometre yapmış arkadaşlar bakayım. Arkadaşlar 179 kilometre kalmış.
Az kalsın yoldan çıkıyorduk arkadaşlar. Arkamızda daha arkadaşlar. Azıcık hafif. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar tırımızın içini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu tırımızdaki öndeki roket. Şurada arkadaşlar valizimiz var. Ve şurada da yattığımız yer var. Şunun içinde arkadaşlar su falan var. Evet arkadaşlar. Benzinimiz dolmaya başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şurada da kontrol ismi var. İyicene bakınca anlarsınız arkadaşlar. Şurada. Evet arkadaşlar. Benzinimiz doluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benzinimiz doldu arkadaşlar. Şimdi hedefimize gidelim arkadaşlar. Evet. Sınırı 80'miş. Arkadaşlar 80'i geçmeyeceğiz. Bazenler arkadaşlar da dalgınlık oluyor. Yanlışlıkla 80'i geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Akşam akşam arkadaşlar ışığımızı açmamız lazım. Evet. 2 saat 16 dakika kalmış arkadaşlar varmamıza. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce motorumuz arızalandı. Evet. Motivasyonda arkadaşlar her yer trafikte gösteriyor. Ama arkadaşlar trafik yok. Arkadaşlar hiç dinlenmeden arkadaşlar gitmemiz lazım. Arkadaşlar evet arkadaşlar az kalsın trafiğe çarpıldık arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar arabamızı tamir ettireceğiz arkadaşlar. Şöyle girelim. Servisimizin adı arkadaşlar. İşte bir tane marka ama arkadaşlar tam hatırlayamadım. Şuraya park edelim arkadaşlar. Şu anda arabamızı tamir ediyorlar arkadaşlar. Evet. Arabamızın lastikleri tammış arkadaşlar ve arabamız tamir oldu arkadaşlar. Şimdi hedefe varmamız arkadaşlar 1 saat 54 dakika kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar az kaldı varmamıza. Evet arkadaşlar. Kırmızı ışık yandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yeşil ışık yanana kadar arkadaşlar duracağız. Sarı ışık yandı, hızlandık ve geçtik arkadaşlar. Arkamızda araba yürüyor arkadaşlar. Yanımızda arkadaşlar süperdir.
Evet arkadaşlar. İlerliyoruz. Arkadaşlar burada ki yavaşlamamız lazım arkadaşlar. Evet. Şuradan girelim arkadaşlar. Girdik. Evet. Az kaldı arkadaşlar. Varmamıza 1 saat 48 dakika kaldı arkadaşlar. 47 oldu arkadaşlar. Arkadaşlar kaç kilometre kalmış onu da bakayım. 109 kilometre kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlerliyoruz. 1 saat 36 dakika kalmış. Arkadaşlar hiç şoförümüzün uykusu olmadığı için arkadaşlar o duraklarda durmuyoruz. Evet arkadaşlar. Az kaldı varmamıza. Evet arkadaşlar ilerliyoruz. Önümüz dedektör bize yol versin diye korna çaldık ama hiç yol vermiyor arkadaşlar. Burada bir tane şoför arkadaşlar. Bulmadık bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir tane tünelden gidiyoruz arkadaşlar. Girdik arkadaşlar. Girdik arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şu arabada hiç büyüklerine yol vermiyor. O da büyük olarak tabii. Arkadaşlar bazı oyunlar arkadaşlar bu oyuna benzer ama arkadaşlar pek gerçekçi değil.
Evet. 41 kilometre kaldı arkadaşlar. Ve 42 40 dakika kaldı. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş varmaya başladık arkadaşlar. Ve hava serinlemeye başladı. Avustralya'ya geldik arkadaşlar. Evet. İlerliyoruz arkadaşlar. 26 dakika kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeşil ışık yanında. Evet arkadaşlar, şuradan sol döndük mü 22 dakika kalıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birisi yolda var mı diye arkadaşlar korna çaldık. Ama yokmuş arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar hızlı olmamız lazım. Ve 15 dakika kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş şehirlere girmeye başladık. Çok trafik varmış arkadaşlar bu şehirde. Sol dönmemiz lazım arkadaşlar şimdi. Sol döndük arkadaşlar. Ve 9 kilometre kaldı arkadaşlar. Evet. İlerliyoruz. Evet arkadaşlar. Son 8 dakika kaldı arkadaşlar varmamıza. Şu otobüse korna çaldık ama hiç yol vermedi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş gelmeye başladık arkadaşlar. Şimdi sol dönelim. Şöyle arkadaşlar. Ve son bir ve arkadaşlar son 0 dakika kaldı. Ve vardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve bye bye.